Abi sürpriz işaret fişeği lootlarıyla win al, on beş bin like gelir demiş. Kardeşim on beş bin like gelirse aranızdan bir kişiye Royal Pass. Abone olup yorumlara I D'nizi yazın. Sürpriz işaret fişeğini buldum ve gördüğünüz gibi attım. Bakalım içinden ne çıkacak. Oo, M yedi verdi. Kıyafeti de alıyorum. Şöyle bir kıyafetimiz oldu. Bomba attı. Yat aşağı kardeşim. Bakalım bunda fişek var mı? Aa var. Ulan mermisi yok. Aa fişek var. Arkadaşlar sürpriz işaret fişeği buldum. Ne olursun güzel bir şey ver. Drop'umuz geldi. M dört verdi. Marketten ücretsiz enerji alıyorum. Ağaç, ağaçta adam. Bu adamı alacağım. Bum. Çok iyi. Bot sayesinde kill aldık. Bunda var mı? Aa bunda da var. Hemen atalım. M dördü aldım. Kıyafet daha güzel sanki. Aynen. Çektim. Gördüm. Artık alanı oynamamız lazım. Selamünaleyküm. Bu kim lan? Kaybol. Zaten canım yok. Son iki kişi kaldı. Adam alan öldü. Son bir. Gördüm. Çok basitti.